X kare eksi x eksi on iki küçük eşit sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Öncelikle kökleri bulmamız gerekir. Kökleri bulmak için denklemimizi yazıyoruz. Denklemimizde x kare eksi x eksi on iki eşit sıfırda çarpımları eksi on ikiye, toplamları x'in yanında bulan eksi biri verecek olan sayıları belirliyoruz. Bunlar da eksi dört ile artı üçtür. Çarptığımız zaman eksi on iki yapar, topladığımız zaman eksi bir yapar. O halde denklemimizi x eksi dört çarpı x artı üç eşit sıfır olarak çarpanlarına ayırabiliriz. Burada kökleri bulurken önce parantez içlerini sıfıra eşitlememiz gerekir. X eksi dört sıfırdan x eşittir dört kökümüz gelir. X artı üç sıfırdan da x eşittir eksi üç kökümüz gelir. Yani köklerimiz eksi üç ve dörttür. Şimdi işaret tablomuzu oluşturmaya sıra geldi. İşaret tablomuzu oluştururken x'in alabileceği değerleri üst kısma yazarız. Burada eksi sonsuz artı sonsuz değerlerini göstermeye de biliriz. Ben yazmak istedim. Alt tarafa da denklemimizi yazarız. Eksi üç ve dört bizim köklerimiz olduğu için buralarda sıfır olur. Şimdi geliyoruz işaretimizi belirlemeye. Arkadaşlar işaret tablomuzda sağ taraftan başlayıp işaretlerimizi belirleriz. dörtten büyük değerlerde örneğin beş değerini ele alalım. Burada dört nokta bir, dört nokta iki, beş, altı, yüz, bin bütün değerler için sonuç aynı olmalıdır. İşaretimiz pozitifse hepsinde pozitif olmalıdır. İşaretimiz negatifse hepsinde negatif olmalıdır. Burada normalde arkadaşlar şuradaki denklemimizde x yerine dört koyduğumuz zaman dördün karesi on altı, eksi dört on iki, eksi on iki sıfır. Bakın dört için sıfır çıkıyor. dörtten büyük değerler için bunun sıfırdan büyük çıkacağı aşikardır. Ama bunu tam olarak göremiyorsak örneğin bu aralıkta bir tane beş değerini alıp yerine koyalım. beşin karesi yirmi beş, şuradaki denklemimizde beşin karesi yirmi beş, eksi beş, eksi on iki, yirmi beş eksi beş, yirmi, eksi on iki, sekiz büyük eşit sıfır ve burada hatta direkt büyük sıfır diye de alabiliriz. Yani pozitif bir değerdir arkadaşlar. Pozitiftir. Burası o yüzden hangi değeri verirsek verelim pozitif olacaktır. E, normalde arkadaşlar işaret tablosunda köke geldiğimizde işaret değiştiririz. Burası artı ile başladıysa dört bunun bir kökü, o zaman işaret değiştirir, eksi olur. Yine eksi üç bunun kökü, işaret değiştirir, o zaman bu aralık artı olur. Ama burada da teyit etmek isterseniz yine eksi üç ile dört aralığında bir değer belirleyin. Örneğin burada da x eşittir sıfır değerini aldığınızda şuradaki denklemimizde x eşit sıfır koyduğumuzda sıfırın karesi eksi sıfır eksi on iki. Bakın eksi on iki yani negatif bir değer olduğunu görürüz. Aynı şekilde eksi sonsuz eksi üç aralığında bir değer alabilirsiniz. Örneğin burada da eksi dördü alalım. Eksi dört için bunları normalde yapmamıza gerek yoktur. Hemen görebiliriz ama e, göremeyen arkadaşlarımız olursa diye ben ayrıntılı anlatmak istedim burada. Eksi dördün karesi on altı, eksi eksi dört artı dört olacağı için şurayı şöyle parantez kare yapalım, kafanız karışmasın.
on altı artı dört eksi on ikiden de arkadaşlar sekiz, yani pozitif olduğunu görürüz. Ama dediğim gibi denememize de gerek yoktur. Bir tanesini bulduktan sonra sağ taraftan başlarız işaret tablosunu oluşturmaya. E, sağ taraftakini doğru belirlediysek köke geldiğimizde işaret değiştiririz. Yine köke geldiğimizde işaret değiştiririz. Bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bizden neyi istiyordu? Küçük eşit sıfır olma durumunu. Yani şu denklemimiz nerede küçük eşit sıfırdır? Bakın arkadaşlar eksi üç ile dört de sıfırdır. Bu aralıkta ise negatiftir. Yani küçük sıfırdır. O zaman arkadaşlar fonksiyonumuzun çözüm kümesini biz eksi üç kapalı dört kapalı aralığı olarak belirleriz. Çünkü eksi üç de sıfır olduğu için dahildir. dört de sıfır olduğu için dahildir. Ve eksi üç ile dört aralığındaki bütün değerler için de dahildir. Burası küçük eşit sıfır şartını sağlar. Şayet küçük eşit sıfır değil de sadece küçük sıfır deseydi arkadaşlar, o zaman kapalı aralık değil de açık aralık yapardık. Eksi üç virgül dört açık aralığı derdik. Umarım anlaşılmıştır. Sonraki sorularımızda işaret tablosunu sıklıkla kullanacağım. O yüzden burada basit bir örnek üzerinde anlatmak istedim. Kolaylıklar dilerim.